Lemalarda tahmin edeceğiniz gibi 28. lemanın 3. nüktesinde, bu nükteyi ben çok severim. Üstadın sinek müdafaanamesidir bu. Sinekleri nasıl yüceltir, nasıl savunur, nasıl onlara sahip çıkar? Büyük bir ayetin küçük bir nüktesi olarak anlatıyor bu bahsi Bediüzzaman Hazretleri. Sinek ayeti. Şimdi bu ayeti tefsir ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Çok büyük bir ayetin bir nüktesi olarak tefsir ediyor. Orada bu nefsiyle olan konuşmasını bir kere daha anlatıyor. Biraz daha tafsilatlı olarak anlatıyor ve diyor ki nefsimle mücadele ettiğim bir zamanda nefsim kendinde gördüğü nimeti ilahiyeyi kendi malı tevehhüm ederek gurura düştü. Gurura, iftihara, temeddühe başladı. Şimdi burada cümle açılıyor. Kendini tefsir ediyor Bediüzzaman Hazretleri kendi cümlesini. Nefsimle mücadele ettiğim bir zamanda nefsim kendinde gördüğü nimeti ilahiyeyi kendi malı tevehhüm ederek. Malikiyet iddiası var ya, bakın nimeti ilahiyi görüyorsun. Nimeti ilahiyi görmek gerekiyor zaten. Allah'ın bize verdiği nimetleri görmek gerekiyor ki küfranı nimete düşmeyelim. Allah'ın bize lütfettiği, ihsan ettiği kemalatı, ihsanı, cemali, bütün bunları görmek gerekiyor. Fakat bütün bunları görüp gurura dönüştürdüğümüzde şirke düşüyoruz. Dolayısıyla nefis bunları görüyor, kendi malı tevehhüm ediyor. Onlarla gurura, iftihara, temeddühe başlıyor. Kendini methetmeye başlıyor. Nefis evvelen ve bizzat kendini sever diyor ya Bediüzzaman Hazretleri. Her şeyi kendine feda eder diyor ya üstadımız. İşte nefis gördü kendi kemalatını ve onunla nimeti ilahiye ile Allah'ın onun üzerindeki lütuflarıyla mete, iftihara, gurura başladı. Ben de ona dedim ki bu mülk senin malın değil emanettir. Bakın emanet kavramı mülkün yanına konuluyor ve onun yerine ihdas ediliyor. Çok önemli bu. Nefsi malikiyet iddiasından vazgeçirdiğimizde biz ancak enaniyetten kurtuluyoruz. O yüzden bu malikiyet ve emanet kavramları çok önemli iki kavram. Onu malikiyetinden vazgeçirmek için emanetçi olduğunu hatırlatıyoruz nefsimize. O vakit nefis gurur ve iftiharı bıraktı fakat tembelliğe başladı. Bakın ifratı bıraktı, tefride koştu hemen. Hemen ifratı <laughs> bıraktı ve onun yerine koşa koşa tefride gitti. Ne yaptı bu sefer? Tembelliğe başladı. Görüyorsunuz bunu değil mi? Hani içtimai hayatın içerisinde. Rızkı Allah veriyor diye tembellik etmek mesela. Tam, tam bu. Efendim biz yeryüzünde ahireti kazanmak için yaratıldık diye dünya hayatını terk etmek, uzletlere çekilmek bu işte. Ya da efendim Bedenimize hak ettiği hizmeti vermemek. Bu işte. Tembelliğe başladı nefis. Madem benim malım değil dedi, madem ben emanetçiyim, malım değil, o zaman ne diye bakayım? Bu cümleyi de kuruyor bakın. O vakit nefis gururu ve iftiharı bıraktı, tembelliğe başladı. Benim malım olmayana ne bakayım dedi. Zayi olsun bana ne dedi. Birden gördüm, bir sinek elime kondu. Emanetullah olan gözünü, yüzünü, kanatlarını güzelce temizlemeye başladı. Bakın üstadın hüsnü nazar, cemal seyrediyor. Çünkü cemalle bakıyor. Nazarı cemali bir bakış ya. Baktığı yerde cemali görüyor. Latif eller görüyor baktığı yerde. Güzelce sineğin temizlendiğini görüyor. Sinekte tefekkür ediyor, dikkat edin. Ve emanetullah olan yüzünü, gözünü, kanatlarını güzelce temizlemeye başladı. Dolayısıyla sinek bize ne dersi veriyor? Emanetullah'a nasıl bakacağımızın dersini veriyor. 70'ten fazla ayet, çok özür diliyorum, 70'ten fazla hadis var diş fırçalamaya ilişkin. 70 civarında hadis. Düşünsenize, diş fırçalamaya ilişkin o kadar önemli bir mesele. Ve bize bir şey öğretiyor. Bakın bir şey öğreniyoruz. Nezafeti öğreniyoruz. Kuddüs esmasının tecellisini öğreniyoruz. Ders alıyoruz sinekten. Güzelce temizlenmeye başladı. Bir neferin miri silahını, elbisesini güzelce temizlediği gibi. Bakın burada miri nefer meselesi önemli. Çünkü asker örneği burada şunu tanımlıyor. Askerin ona verilen mal kendi malı değildir. Yani bir elbise verildi askere ya da ona miri malından bir binek verildi, bir at verildi ona. Bu kendi malı değildir ama ona bakmakla mükelleftir. Emanet olarak ona verilmiştir ama bakmakla mükelleftir çünkü ondan istifade edecektir. Üstad diyor ki bir miri neferin miri silahını, elbisesini güzelce temizlediği gibi sinek de temizleniyordu. Nefsime dedim bak, baktı tam ders aldı. Baktı tam ders aldı. Bakın öyleyse hani nefis bayağı ders almak için elverişli bir mahiyeti var. Eğer öyle olmasaydı, yani nefis gerçekten dersini alabilen bir mekanizma olmasaydı nefsi emmareyi siz nefsi levame yapamazdınız. Nefsi levameyi nefsi mutmainne yapamazdınız. Nefsi mülhime yapamazdınız.
Dersini aldı, sinek ise mağrur ve tembel nefsime hoca ve muallim oldu. Ne güzel bakın, sinek muallim olabiliyorsa tefekkürle oluyordur. İşte değerli dostlarım, Üstad bir kere daha anlattı bu aynı örneği ve bize zikrettiğim gibi katman katman şeyler öğretti. Bu sinek müdafaanamesini okumanızı öneririm fevkalade. Yani sineğin nasıl bir şey olduğunu buradan öğrenmek lazım ki insan kainatla, varlıkla ilişkisini nasıl kuracak bunu temellendirebilsin.